Mana dadaş. O da Balcı Market. Orası neydi? Düzmar. Bu da Çakış Köprüsü. Su. Su çoğalmış biraz. Dadaş, kim bekliyorsun?
Arkadaşım bekliyorum da.
Ee, Gelecek mi?
Aha. Gelir inşallah, gelir.
İyi, gelsin de. Ya akşam akşam gökyüzüne bak, ne güzel gözüküyor.
Ha, hava da çok güzel.
Evet. Burası arkadaşlar Düzce Çakış Köprüsü. O da orada nehir geçiyor. Su da çoğalmış yağmurlardan dolayı biraz. Çok güzel. Apo, inan bizler video çektik. Fotoğraf çekmedik. Sen yanlış anlama. Dadaştan sor. Sadece video çektik böyle. İnanmıyorsun da. Şu karşıdaki ev değil mi? İzzet'in evi. Bak.
Al abi. Afiyet olsun. Güle güle.
<laughs> Tutamadın bak.
Buyur abi. Afiyet olsun. Görüşürüz. Buyur abi.
<laughs> Şimdi oldu.
Ağzını aktırmaya ben de
Allah Allah.
Dikkatli. Ne kadar abi buzunuz?
Başka var mı? Yok. 20 lira.
Teşekkür ederiz abi.
Afiyet olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah, sağ ol.